Yine uyandım yeni bir güne. Güneş bir başka, sen bir başka güzelsin gözümde. Bilmezdim baharın güzel olduğunu seni görmeden önce. Bahar bir başka, sen bir başka güzelsin gözümde. Gözlerin gözüme değdiği anda vurulmuşum, aşık olmuşum bir anda. İsmini kazıttım kalbimin en derinlerine. İsmin bir başka, sen bir başka güzelsin gözümde. Geceler uzasın, sabah olmasın. Sevdiğim yanımdan bir an olsun ayrılmasın. Baharda açılan güller solmasın. Gül bir başka, sen bir başka güzelsin gözümde. Anlatsam aşkımı kelimeler yetmez. Seni unutmaya ömrüm yetmez. Güzel gülüşüne kalbim dayanmaz. Gülüşün bir başka, sen bir başka güzelsin gözümde. Gülüşün bir başka, sen bir başka güzelsin gözümde.